Herkese merhabalar sevgili dostlarım. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz öncelikle. Arkadaşlar bugün toprak falı bakmayı düşündüm sizlere. Umarım beğenirsiniz. Ne var ne yoksa hepsini teker teker sizlerle paylaşacağım. Sizlerden istediğim tek şey abone olmanız ve ailemizi daha fazla büyütebilmek. Gördüğünüz gibi toprağı aldım. Tabii bu okunmuş toprak arkadaşlar. Okudum toprağı daha önceden. Kolektife niyeti aldım ve gördüğünüz gibi güzel bir şekilde yaydım. Sizlerin adına ne çıkarsa hepsini söylemek durumundayım. Yani niyetleriniz niyetlerim olsun diyerek toprak falını attım kağıdımın üzerine. Ne çıkarsa şimdi hepsini teker teker söyleyeceğim ama sizler pozitif olanları sevgiyle alın, kabul edin lütfen. Çirkin olanları da evrene iade edin. Şimdi baktığımda öncelikle tümünüzün hayrına olmasını diliyorum. Öncelikle baktığımda bir takım sıkıntılar görebilmekteyim hanenin içerisinde. Ve bu sıkıntılar aslında sizin yapmak isteyip de yapamadıklarınız artı yapmak isteyip de sizlere engel olan insanlar tarafından olmuş olan sıkıntılar demek istiyorum. Hanenin içerisinde ya da hanenin dışarısında çok samimi iki kişi ve yanlarına bir tane daha eklenmiş olduğunu görebiliyorum. Çok fazla dedikodu, çok fazla kuyunuzu kazmakla alakalı işler düşünüyorlar. Ve bu işler aslına bakarsanız sizin aleyhinize işlemesi gerekirken sizlere böyle kötü şeyler tutmuyor arkadaşlar. Yani bu bir kötü blokaj olabilir. Kötü bir enerji olabilir. İşte bir göz olabilir. Şu anda ben hanenin içerisinde bir göz görmedim. Sadece hanenin içerisinde bir ağırlık var. Ve bu sizin esnemenize, ağırlık çökmesine neden olabiliyor. Evet, işleriniz bu aralar çok fazla rast gitmiyor. Nasip kısmetinizdeki tıkalılık bu insanların yüzünden değil. Daha öncelerinden bile var olan bir durum ve bu nasip kısmetinizi ciddi oranda açtırmanız gerekiyor. Onu açtırırsanız gerçekten güzel nasipler teker teker gelecek sizlere. Bir taşınma görebilmekteyim ve bu taşınma gerçekten çok temiz bir taşınma olduğunu söyleyebilirim. Ve sizi çok çok rahatlatacak bir taşınma. Çok ferahlayacaksınız. Tabi bu taşınma yakın bir süreç içerisinde değil. Yani benim görebildiğim kadarıyla Ağustos ayı, Ağustos gibi görünüyor. Yani Ağustos'un ortaları gibi görünüyor.
Çok fazla sıkıntılar var hanenin içerisinde. Maddi konularla alakalı olan sıkıntılar var. Ve bu sıkıntılar yakın bir süreç içerisinde de yok olup gidecek. Evet, bazı şeyler var ki canınızı sıkan ama söylemediğiniz. Bazı durumlar var canınızı acıtan ama içinize gömdüğünüz. Peki bunlar ne zaman geçecek? Bir kader çarkı görebiliyorum arkadaşlar. Ve bu kader çarkı sizlerin lehine dönecek olan bir kader çarkı. Çok temiz ve ferahlı olduğunu da söyleyebilirim. Peki bu kader çarkı ne zaman dönmeye başlayacak? Ben Temmuz diyorum. Çünkü ben Temmuz'u görebiliyorum. 15 Temmuz'dan sonra tamamıyla açılmanız söz konusu olacak. Ve çok güzel ferahlamalarınız net bir şekilde var. Peki arkadaşlar, işle alakalı bakıyorum. Şimdi gördüğümde işle alakalı olan durumlarınız net bir şekilde ortada zaten. Kılıfını tutturamamışsınız. Yani bir şeyleri oturtamamışsınız henüz. Ve bu oturtamadığınız durumlarda da siz maddi konularda sıkıntıya çökebiliyorsunuz. Maddi konularda sıkıntılar görebiliyorum. Bir iş haberi gelecek ve bir devlet dairesi rahatlığında, devlet dairesi de olabilir tabii ki. Çok ferah yaşayacak ve gerçekten bunun için bir hayır yapacaksınız. Arkadaşlar, bir hasta olan insan var mı bilmiyorum. Hanenizin içi ya da dışında. Çok güzel bir rahatlama var. Ve bu rahatlama gerçekten sizleri çok ferahlatacak. Yakın bir süreç içerisinde olan bu rahatlama gerçekten ellerinizi açıp şükür edeceksiniz. Çok güzel ve ferahlı olduğu için. Karşı tarafın iyileşmesi söz konusu. Yani eski sağlığına geri dönecek bu insan. Yakın bir süreç içerisinde olacak ve eski sağlığına da geri dönüşünü görebiliyorum. Şimdi gitmiş olan bir insan var burada ve bu gitmiş kişi şu anda tekil bir enerjide, tekil olduğunu söyleyebilirim. Sıkıntıları var mı? Evet, sıkıntıları var. Üzüntüleri var mı? Evet, üzüntüleri de var. Ama bu sıkıntı ve üzüntüleri artık arkasında bırakıyor. Çünkü sevdiği kişiyle barışma söz konusu. Evet, almış başını ve çekmiş gitmiş. Bir şeyler anlamamışsınız. Yani neden gitmiş, niçin gitmiş anlamamışsınız. Geri gelecek mi? Evet, geri gelecek. Ve çok üzgün bir şekilde geri gelecek. Yani geçmiş dönemlerde size yanlış yapmış, iyiliğinizi suistimal etmiş, iyi niyetlerinizle oynamış ve sizi gerçekten çok yormuş bir insan bu. Gelecek ama merak etmeyin.
Dediğim gibi bir taşınma söz konusu. Tertemiz bir taşınma var. Ve bu taşınma da sizi çok çok ferahlatacak. Az bir süreç kalmış bu taşınma için. Toplu bir emanet hanenin tam ortasına gelecek. Evet arkadaşlar, gördüğüm kadarıyla temiz bir kağıt bekliyorsunuz. Hanenin içerisine düşmesini bekliyorsunuz bu kağıdın. Evet, hanenin içerisinde tertemiz bir devlet dairesinden gelecek olan bir kağıt var. Ferahlı bir kağıt ve sizi gerçekten çok mutlu edecek bir kağıt. Bu ya bir boşanma ile alakalı ya da mirasla alakalı demek istiyorum. Çünkü uzun süreden beri sonuca bağlayamadığınız bir konu bu. Artık tamam diyeceksiniz ve o taşları oturtacaksınız yerine. Arkadaşlar ben burada evet çok istediğiniz bir şeyi görebiliyorum. Yani sizin niyetinizi, isteğinizi görebiliyorum. Bu niyet ve istekler yakın bir süreç içerisinde olacak. Merak etmeyin. Buğday tenli bir insan tarafından olacağını da görebilmekteyim. Tertemiz ve ferahlı Allah'ın izniyle. Çok beklediğiniz bir telefon haberi var ve bu telefon haberini aldıktan sonra mutluluk kapınızda artık. Mutluluğa doğru yavaş yavaş adımlar atmaya başlamışsınız. Ve mutluluk bu insanın gelmesiyle birlikte olacak. Bir telefon haberi ve gelmeyle alakalı olacak. Uzun yoldan gelecek olan bir kişi de görebiliyorum ben buradan. Temiz ve ferahlı olduğunu da söylemek istiyorum. Çok kötü öksürük olmuşum arkadaşlar. O yüzden duraksayarak konuşuyorum ki öksürmemek için. Telefonumda durdurma tuşu da yok. Ne yazık ki şu anda öksürmemi içime içime gömdüm. Rahatsız olmayın diye. O yüzden biraz duraksayarak konuşuyorum. Kusura bakmayın, salgın varmış. Dikkat etmeniz gerekiyor. Salgın demişken sağlık konularına da bir bakım yapıyorum hemen. Arkadaşlar burada ikili vade arasında dediğim gibi siz de sağlık konularınıza dikkat ediniz lütfen. Çünkü boğaz çakrasında bir tıkanma görebildim. Boğaz çakrasındaki bu tıkanmada sizin üst solunum yolları enfeksiyonuna davetiye getirdiğini söyleyebilirim. İnanın gülemiyorum bile, yani öyle bir öksürük ki boğmaca gibi. Evet, şok olacağınız bir haber arkadaşlar. Bir hafta sonra gelecek olan şok olacağınız bir haber var. Bunu bir yere not alın lütfen. Bir hafta içerisinde şok geçireceğiniz bir haber alacaksınız.
Bu bir kişiden gelecek olan bir haber, hiç beklemediğiniz bir haber ve gerçekten ağzınız açıkta kalacak. Bir telefonla gelecek bu haber. Saat 3-3.30 suları olarak görebiliyorum öğlen. Ve gelecek haberden sonra şok geçireceksiniz eminim. Evet arkadaşlar, bunları görebildim. Beklediğiniz kişiler de gelecek. Allah nasip kısmet ederse inşallah. Daha fazla konuşmak istemiyorum. Öksüreceğim yoksa. Evet, diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Videomu beğenirseniz çok çok sevinirim. Bireysel bakıma da hepinizi bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sevgilerimle arkadaşlar.